Şimdi bu makinamızda geç devreye girme problemi var. Bizim makinamız elli dereceye ayarlı, otuz bir dereceye gelmiş ama devreye girmiyor. Şimdi bunun arızasını çözebilmek için ben kafamdan elli tane farklı şey yapabilirim. Derim ki şu bozuktur, bu bozuktur, şuna bakalım, buna bakalım, şunu ölçelim, bunu biçelim. O yola gidebilirim. Yani sadece arızayı burada ararım. Ama arızayı burada arayabilmek için arka planda bir donenizin, verinizin olması lazım. Hadi gelin gidelim o verileri inceleyelim biraz. Şimdi cihazımız Demir Döküm grubuna ait Neva cihazı. Bu cihazın kıymetli dostlar bir takım parametre menüleri, bir takım grafikleri, verileri, analizleri var. Bu analizleri biz internette istediğimiz gibi rahatça bulabiliyoruz. Bu analizleri okuyarak kıymetli dostlar biz makinamızdaki arızayı nasıl gidereceğimizi buluyoruz aslında. Yani şuradaki tabloda neler olduğu benim aslında makinamdaki işleyişle alakalı bir şey. Ben bu tabloyu okumam lazım. Bu tabloyu okuduktan sonra bu tabloyla alakalı açıklamaları okumam lazım. Açıklamaları okuduktan sonra teknik sayısal kısmına bakmam lazım, işin analiz kısmına bakmam lazım ve en sonunda da işin çözüm kısmına, varsa bir ayar, varsa değişmesi gereken bir parça, bir menü vesaire, ona bakmam lazım. Her zaman söylediğimiz bir şey var. Her arıza e, parça değiştirerek çözülmez diye. Bu noktada da kıymetli dostlar, eko modu, konfor modu nedir, nasıl çalışır? Biz bunları incelememiz lazım, okumamız lazım. Yani ben çok kolay kart değiştirebilirim ama şunları okuyup anlamak kart değiştirmekten daha zor. Ama teknik bir iş. Biz değiştirmeci değiliz, montaj demontajcı değiliz. Montaj demontajcıysan bu video sana göre değil. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mübarek etsin senin işini. Ama bizim bu noktadaki işimiz okumak, okuduğumuzu anlamak ve anladığımız şeyi de sahada, cihaz üzerinde ortaya koymak. Sizlerden de e, yapmanızı istediğim şey aslında bu. Okuyun, inceleyin, araştırın. Anlamadığınız yer olursa lütfen sorun. Biz elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince diyorum. Çünkü bizim de işimiz oluyor. Öğrenmeye çalışın. Her zaman parça değiştirmekten öncelikli olarak arızayı anlamaya ve bu arızayla alakalı teknik doneler üzerinden çözüm yapmaya odaklanın diyoruz. Umarım anlaşılır ve faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.